Din soslu yıkım, bir milletin sessiz çığlığı. <clears throat> Market sırasında durup da domates fiyatına baktığınızda yerli ve milli sloganları kulağınıza bir an ironik bir şaka gibi çarpıyor, değil mi? Çünkü o sırada cüzdanınızdaki paranın milli kısmı hızla buharlaşıyor. <laughs> Yerli kısmı derin bir hüzünle geriye kalıyor sanki. İşte tam da bu ikilemin ortasında din ve milliyetçilik kılıfına sığınmış bir yıkım projesiyle karşı karşıyayız. Söylemler ballı, vaatler görkemli ama gerçeklik sokakta ekmeğine zam diye ağlayan emekçinin, üniversite mezunu gencin geleceksizlik korkusuyla sırt üstü yattığı gecenin, hastasının ilacını alamayan babanın çaresiz bakışlarının acımasız sahnesi. Ekonomi, millinin dibine vurmak. Güçlü Türkiye naraları atılırken cebimizdeki güç her geçen gün eriyor. Yerli üretim deniyor ama market rafındaki yerli domatesin kilosu <laughs> asgari ücretin yarım günlük emeğine bedel oldu neredeyse. Milli para diye övünülüyor ama döviz karşısında lira rüzgar önünde yaprak misali savruluyor. Enflasyon denilen canavar sadece fiyat etiketlerini değil, insanların umutlarını, hayallerini, hatta temel ihtiyaçlarını karşılama yeteneğini kemiriyor. Kira zammıyla evinden olan, faturalarını ödeyemeyen, çocuğuna süt alamayan insanların sayısı milli gurur istatistiklerine sığmıyor. Bu ekonomi politikalarının yerli ve milli kısmı nerede acaba? Sermaye gruplarına sağlanan imtiyazlarda mı yoksa vatandaşın sırtına yüklenen vergi yükünde mi? A K P lideri ve şürekasının vizyonunun bizi sürüklediği yer ekonomik anlamda gerçekten de diplerin dibi ve fatura acımasızca bu yüce millete kesiliyor. Özgürlükler, susturulan sesler, kısılan nefesler. Özgürlük kelimesi artık resmi törenlerde söylenen içi boş bir nutuktan ibaret. Düşüncesini, eleştirisini dile getiren gazeteci mahkemelerde sürünüyor. Sosyal medyada bir paylaşım kişiyi terör örgütü propagandası yapmak suç riskiyle karşı karşıya bırakıyor. Akademisyenler işlerinden oluyor. Sanatçılar sansürleniyor. Gençler gelecek kaygısıyla susturuluyor. Bu korku iklimi milli birlik adına pompalanıyor. Oysa gerçek birlik farklı seslerin özgürce çoğaldığı yerde yeşerir. Şimdi ise adalet kimden yana olduğuna göre şekil değiştiren, erişilmesi giderek zorlaşan bir kavram. Eşitsizlik derinleşiyor. Bir kesim yerli ve milli rantın keyfini sürerken diğer kesim temel geçim derdinde. Bu adaletsizlik, bu özgürlük kısıtlamaları işte o kutsal din ve milliyetçilik sosuyla servis ediliyor. Kötü tadı bastırmak için üzerine bolca baharat atılan bir yemek gibi. Dinin istismarı, politik rantın kutsal kılıfı. İşte en can yakıcı, en derin yara tam da burada. Özellikle kendini dindar, muhafazakar, hatta milliyetçi olarak tanımlayan kesimler için durum içler acısı. Çünkü inandıkları değerler, samimiyetle bağlandıkları din, açıkça bir politik rant aracına dönüştürüldü. A K P ve onun lider kadrosu İslam'ın kavramlarını, duyarlılıklarını, korkularını ve umutlarını iktidarlarını pekiştirmek için acımasızca sömürdü ve sömürüyor. Allah korkusu yerine rant kaybı korkusu aldı. Bizi eleştirirseniz iktidar giderse dinsizler gelir, başınızı açarlar, faiz haramdır diyemezsiniz gibi korku pompalayan söylemler, şeytanın insanı kötülüğe yönlendirmek için kullandığı korkutma yönteminden farksız. İnsanları dini inançları üzerinden korkutarak yanlış politikaları sorgulamaktan alıkoyuyorlar. Bu Maun suresinde yerilen, dini dünyevi çıkar için kullanan, namaz kıldıran riyakar zihniyetin ta kendisi. Değerlerin ayaklar altına alınışı. Aile kutsal denilirken yoksulluğun aile bağlarının nasıl kemirdiği görmezden geliniyor. Komşu hakkı vurgulanırken rant uğruna komşuların bir gecede evsiz bırakılması normalleştiriliyor. Kul hakkı en ağır haklardan biri denilirken kamu kaynaklarının israfı, yandaşlara peşkeş çekilmesi, ihale usulsüzlükleri kul hakkı yemek değil de nedir? Adalet dini bir emirdir ama adalet sistemi siyasi baskılarla şekillendiriliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı anayasanın yüz otuz altıncı maddesinde açıkça belirtildiği gibi laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında kalarak hareket etmek zorundayken ne yazık ki sıklıkla iktidarın siyasi sözcüsü gibi davranıyor. Hutbelerde, fetvalarda, açıklamalarda tarafsızlık ilkesi açıkça ihlal ediliyor. Bu anayasaya aykırı bir suç işlemekten başka nedir? Laik cumhuriyetin bu temel kurumunun bu şekilde siyasallaştırılması, eski Türkiye'ye dönüştürmek adına tarihin çarkını geriye döndürme çabasının en somut göstergelerinden. İtibarın yıkımı. Bu icraatların en ağır sonucu samimi dindarların yüreğinde bıraktığı derin sızıdır. İslam adına yapıldığı söylenen bu uygulamalar gerçekte İslam'ın ruhunu, barış, adalet, merhamet ve hakkaniyet gibi temel değerlerini ayaklar altına alıyor. Bu istismar, dini kendine rehber edinen milyonların inancını sorgulamasına, hayal kırıklığına uğramasına ve dinden soğumasına bile sebep olabiliyor. İslam'ın itibarı politik çıkarlar uğruna hoyratça harcanıyor. Dini ruhlara, gönüllere, zihinlere huzur bahşeden bir şifa olmaktan çıkarıp bir baskı ve korku aracına, bir eziyete dönüştürüldüler. İnsanları gerçek anlamda Allah'ın yolundan, yani adaletin, merhametin, hakikatin yolundan alıkoyuyorlar. Sosyal çürüme ve faşizan eğilimler. Millinin karanlık yüzü. Bu yönetim anlayışı toplumda korkunç bir yozlaşma, kokuşma ve çürümeyi de beraberinde getirdi. Yandaşlık liyakatin önüne geçti. Hak etmek değil, yakın olmak önemli hale geldi. Bu toplumsal dokuda derin bir ahlaki erozyona yol açtı. İktidar rantından nemalanan fanatik bir kesim bu çürümüşlüğün zirvesini temsil ediyor. Geri dönülemez bir noktaya geldikleri söyleniyor haklı olarak. Çünkü kaybedecekleri çok şey var ve bunu kaybetmemek için her yolu mübah görüyorlar. Bu ortam Otoriter ve faşizan eğilimleri besliyor. Farklı olana, eleştirene, muhalif olana tahammül giderek azalıyor. Ya bizdensin ya düşmansın ikilemi dayatılıyor. Bu sağlıklı bir toplumun değil, totaliter bir korku rejiminin alametidir. Topluma sadece ekonomik değil, manevi anlamda da bir zulüm ve işkence uygulanıyor. İnsanlar korkuyla, geleceksizlikle, baskıyla sindiriliyor. A K P liderinin giderek daha fazla kullandığı uslup ve saray protokolü bazılarında firavunluğa özenti izlenimini uyandırmaktan geri kalmıyor. Gücün mutlaklaşması, eleştirinin susturulması, halkın gerçek ihtiyaçlarından kopuk bir lüks içinde yaşamı. Tarih bu tür iktidarların nasıl sonlandığını yeterince yazdı. Umut, namusluların direnişi ve sessiz kalmamalı. Peki bu karanlık tablo karşısında çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. Bu memlekette bu bölümün başında bahsettiğimiz pazardaki vatandaştan, işini kaybetme korkusuyla susan memura, geleceğini kaybetmiş gençten, emeklilik maaşıyla geçinemeyen dedeye kadar bu yıkımdan mustarip namuslu insanlar çoğunlukta. Karşılarında ise değerleri çiğneyerek iktidar ve rant peşinde koşan bir namussuzlar zümresi var. Ve bu kavga bu memleketin ruhu için, geleceği için verilen bir kavga. Zalimin karşısında sessiz duran dilsiz şeytandır. Bu söz bugün her zamankinden daha anlamlı. Sessiz kalmak, bu yıkıma ve istismara ortak olmak. Umut, bu sessiz çoğunluğun, bu namuslu insanların bir araya gelmesinde, örgütlü bir toplumsal iradeyi inşa etmesinde yatıyor. Sokakta ağlayan emekçinin, hakkını arayan gencin, adalet isteyen annenin, vicdanı sızlayan dindarın sesini yükseltmesinde. Bu ses sadece protesto sesi değil, aynı zamanda inşa eden, dayanışan, gerçek değerleri yeniden yeşerten bir ses olmalı. Yolsuzluğa, haksızlığa, dini ve milli değerlerin istismarına karşı dimdik duran bir duruş. Liyakati savunan, adaleti talep eden, birbirinin hakkını gözeten, merhameti ve hakkaniyeti kılavuz edinen bir toplumsal sözleşme. Son söz, kılıfı parçalayıp hakikati görmek. Yerli ve milli kılıfı artık yırtılıp atılmalı. Altındaki gerçekler, ekonomik çöküş, özgürlüklerin gaspı, adaletsizlik, dini ve milli değerlerin acımasızca istismarı, toplumsal çürüme ve faşizan eğilimler açıkça görülmeli. Bu kılıf milletin gözünü boyamak, acılarını kutsal bir sosla örtbas etmek için kullanılıyor. Kahve içerken fiyatına iç geçirdiğimizde, kirayı zar zor öderken terlediğimizde, çocuğumuzun geleceği için endişelendiğimizde, sosyal medyada kendimizi ifade ederken korktuğumuzda, camide siyasi nutuk duyduğumuzda ve içimiz burkulduğunda aslında bu sistemin yarattığı derin yıkımı hissediyoruz. Bu hissiyatı görmezden gelmek, kılıfa kanmaya devam etmek kendi geleceğimize ihanettir. Umut, o kılıfı parçalayıp altındaki hakikati görmekte ve o hakikatle yüzleşerek namusluların dayanışma içinde Dimdik duruşuyla kendi geleceklerini inşa etme cesaretini göstermesinde yatıyor. Zalime itaat etmeyen, sessiz şeytan olmayı reddeden, adaletin, merhametin ve hakikatin peşinde koşanların direnişinde. Bu kavga bu memleketin ruhu için veriliyor. Ve namuslular bu kavgayı kazanmalı. Çünkü kaybedecek bir nesil, bir gelecek daha yok.